yirmi üç Şubat saat sekize beş var. Bugün doğurabilirim ya da gece yarısı. Yürüyüşe çıktık. Çıkmak zorundaydık.
Buz gibi.
Buz gibi bir havada.
Çok sıcak.
Çok. Abi soğuktur. Soğuk.
Soğuk mu?
Abi sıcaktır.
Geldik bura.
Elektrikler gitti şaka gibi.
Garaj kapıları elektrikli çalıştığı için arabamız garajda kaldı ve biz her an doğuma gidebiliriz.
Gelir mi ya?
Komşumuz garaj kapısını açmak isterken arabasını vurdu. Yukarı çıktık, elektrikler geldi ve biz hemen eşyaları hazırladık. Belki de böyle hamile halimle son videolarımdan. Arabayı çıkarıp eşyaları arabaya yükledik saat on iki civarı ve hastaneye geldik. Şimdi doğum yapmak için zili çalalım biraz tereddütle. Ve işte benim bebişim ve harika bir baba burada duruyor. Ben de dünyanın en güzel manzarasına karşı kahvaltımı yapıyorum. Öğle yemeğimi yedim. Böyle teyze sepeti yapmış kız kardeşim. Hediyeliklerini dizdik yavru kuşumun. Görmüş olduğunuz gibi böyle çikolataları, bonibonları. Çok tatlı bir odaydı. Babası bebişin başından tabii ki ayrılmıyor. Maçı da tabii ki kızıyla birlikte izledi. Annem geldi. Odamız bu şekildeydi. Yine ertesi gün kahvaltımı yaptım. Artık taburcu oluyoruz. Bebişimizi aldık ve evimize gidiyoruz.
Şanslıyız zaten bizim oda tek var.
Odamızın son halini de şöyle çekmek istedim. Babası kızımızı aldı. Anneannesi de teyze sepetini. Ben de kendimi taşıyorum onların yanında. Ve hastaneden çıkıyoruz bir anne ve baba olarak ve yeni bir anneanne tabii ki.